Flash'ta yeni bir dosya oluştururken kullanabileceğimiz birden fazla yöntem bulunmaktadır. Bunlardan ilki Welcome Screen'in kullanılmasıdır. Welcome Screen'de Create New alanının altından ActionScript 2.0 temelli bir dosya oluşturalım. Oluşturduğumuz dosyanın şu andaki ismi Untitled 3'tür. Flash'ta yeni bir dosya yarattığınız zaman Flash bunları otomatik olarak isimlendirip başına Untitled yani adsız ibaresini koymaktadır. Yeni bir dosya yaratmak için kullanabileceğimiz diğer bir yöntem ise File menüsünden New seçeneğidir. Bu seçeneği seçtiğimiz zaman karşımıza oluşturabileceğimiz dosya türleri çıkmakta. Buradan ilgili dosya türünü seçip tamam diyerek yeni dokümanın oluşturmasını sağlayabiliriz. Oluşturmuş olduğumuz bu dokümanlar şu anda sadece hafızada oluşturulmuştur ve sabit diskimize kaydedilmemiştir. Oluşturmuş olduğumuz bu dokümanlardan herhangi bir tanesini kaydetmek istediğimiz zaman ilgili dokümanı seçip File menüsünden, dosya menüsünden Save seçeneğini seçmemiz gerekmektedir. Save seçeneğini seçmemizle beraber karşımıza Save As penceresi çıkacaktır. Bu pencereyi kullanarak dosyamıza yeni bir isim verebilir ve dosyamızın kayıt türünü belirleyebiliriz. Flash CS4 ile oluşturulmuş olan FLA dosyalarımızı, yani Flash dosyalarımızı Flash CS4 uyumlu ya da Flash CS3 uyumlu olarak kaydedebilmekteyiz. Bir dosyayı Flash CS3 uyumlu olarak kaydettiğimiz zaman bu dosyayı Flash CS4 yazılım içerisinde de açabilmekteyiz. Ancak bir dokümanı Flash CS4 dokümanı olarak kaydettiğimiz zaman bu dokümanı Flash CS3 içerisinde açamamaktayız. Dosyamıza bir isim verelim ve dosyamızı kaydet diyerek kaydedelim. Dosyamızı kaydettikten sonra Flash çalışma alanının üzerinde ki dosyamızın Untitled 3 olan ismi biraz önce belirlemiş olduğumuz isimle değiştirildi ve sabit diskimize şu anda kaydedildi. Diğer dosyamız Untitled 4 dosyamız, yani adsız 4 dosyamız şu anda hafızada yaratılmış bir dosyadır ve biraz önce de bahsettiğim gibi sabit diskimize kaydedilmemiştir. Şimdi biraz önce sabit diskimize kaydettiğimiz ilk dosyam.fla dosyamız üzerinde bir değişiklik yapalım. Sağ taraftaki araçlar penceresi içerisinden dikdörtgen aracımı, rectangle aracımı aldım ve sahne üzerine bir dikdörtgen çizdim. Çizmiş olduğum bu dikdörtgenin renginin ya da büyüklüğünün bir önemi yok. Burada göstermek istediğim şey, bir dosya üzerinde kaydedildikten sonra yapılan değişiklikleri belirlemek için Flash dosya isminin yanına bir yıldız ibaresi koymaktadır. Bu ibareyi gördüğümüz zaman, bu işareti gördüğümüz zaman dosyayı son kaydettikten sonra dosya üzerinde bir değişiklik olduğunu anlayabiliriz. Böyle bir durumda dosya üzerindeki değişiklikleri kaydetmek için File menüsünden Save seçeneğine tıklayarak dosyanın kaydedilmesini sağlıyorum. Dosyayı kaydetmemle beraber yıldız ibaresinin kaybolduğunu görebilirsiniz.